Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Pegasus'a bakacağız, Fonet'e bakacağız, Altınay Savunma ve Pasifik Donanım'a bakacağız. Öncelikle bir Borsa İstanbul dedikodusu yapıp ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul yüz seksen puanlık bir tepki yükselişi yaptı. dokuz bin yedi yüz elli sekiz puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Ee, şurada dokuz bin dört yüz e, testinden sonra yukarı doğru bir hamle yapmıştı arkadaşlar ve sat sinyalinin orada kapanış yapıp pazartesi salı günü Fed'in faiz kararını erken fiyatlama ihtimali olur mu derken sat sinyalini oradan bir düzeltme geldi. Pazartesi salı günü tekrar yeniden yukarı tepki bulmayı başardık. Yarın biraz gergin olabilir çünkü Fed'in faiz kararı akşam dokuzda borsa kapandıktan sonra. Ee, burada arkadaşlar yarınki hedefimiz dokuz bin sekiz yüz elliyi test etmek olacak. Ee, bir nefes yukarı doğru tepki bulup dokuz bin sekiz yüz elliyi test etmeye çalışacağız arkadaşlar ki yatay pozisyonumuza yeniden dönebildik diyelim. Eğer yatay pozisyonumuza dönebilir isek yarın akşam Fed'in faiz kararında indirim çıkar ise arkadaşlar hemen öbürsü gün Perşembe günü arkadaşlar yukarı doğru güçlü bir tepki alır ki Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı da açıklanacak saat ikide. Onun da pas geçme ihtimali yüksek. Beklentiler dahilinde geldiği e, hesaba katılır da küçük bir tepki o da gösterirse arkadaşlar Fed'in faiz kararı rüzgarıyla birlikte Perşembe ve Cuma günü e, bizim hedef noktamız şu yatay pozisyonun üst noktası olan e, on bin yüz. on bin yüzün üzerine çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü. Şimdi Perşembe ve Cuma günü on bin yüzün üzerine atabilir isek yatay pozisyonumuzu bozduk. Yani yatay pozisyonumuzu yukarı atmayı başardık deyip artık bundan sonra yukarı doğru tepkiler bulma mücadelesi vereceğiz. Umudu güdeceğiz ki ayın birinde de S and P'den kredi derecelendirme kuruluşu S and P'den not artışı gelme ihtimali var. Ufaktan Borsa İstanbul yukarı toparlayabilir. İlk etaptaki yarınki hedef noktamız dokuz bin sekiz yüz elliye hamle yapmayı denemek olacak canlarım ciğerlerim. Hemen şöyle kağıtlarımıza bir geçelim. Pegasus'la başlayalım. yüzde iki nokta sıfır dokuz oranda bir yükseliş performansı gösterdi. iki yüz kırk dört lira ile kapanış yaptı arkadaşlar. Bugün e, Borsa İstanbul'u böyle güçlü yukarı tepki verdiren kağıtlar aslında genelde bakıldığında BIST otuz hisseleri iyi performans gösterdi arkadaşlar. Bizim sığ tahtalarda da genel anlamda bakıldığında hepsi yeşil görünüyordu, e, sabah öğlen ama akşam üzeri arkadaşlar e, satışlar geldi diyebiliriz ki Pegasus'ta da burada baktığımızda son e, şeyde Akşam üzeri satış bunda da bir miktar gelse de arkadaşlar Pegasus iyi performans gösterdi. iki yüz kırk dört lira ile kapanış yaptı. Şuradaki iki yüz otuz sekiz lira direnç noktasının e, şurada üzerinde bir yatay pozisyonumuz vardı arkadaşlar. Sonra yukarı kırdık derken tekrar geldi. Orayı bir kez destek noktası olarak kullandı ve yukarı bugün yine tepki bulmayı başardı. E, güzel e, şey yaptı, performans gösterdi diyebilirim. Pegasus'ta benim maliyetimi bilen biliyor zaten. iki yüz yirmi iki liradan maliyetlenmiştim arkadaşlar. Pegasus bölünmeye gitmişti. bin elli liradan bölündü ve iki yüz bir lira ile e, işleme devam ederken burada e, biraz panik havası yaşanabilir. Akabinde tekrar yeniden toparlanacaktır. Toparlanırken ben de almayı düşünüyorum demiştim. Yukarı doğru hareket aldığında iki yüz yirmi iki liradan aldım ben arkadaşlar. iki yüz yirmi iki liradan aldık. iki yüz kırk dört liraya kadar çıktı. E, gayet e, memnunum diyebilirim yani. Şuradaki yatay pozisyonun bir üst kademesine atmayı başardı arkadaşlar. Bundan sonraki hedef noktası artık bundan sonra yukarıdaki zirve noktası olan iki yüz altmış liraya gözümüzü çevireceğiz. Şimdi burada <clears throat> yarın Borsa İstanbul'da gergin bir e, hava olabilir. Ufaktan böyle alış satışlı olabilir yani arkadaşlar. Fed'in faiz kararı öncesi. Akşamleyin Fed faiz kararı açıklandıktan sonra Perşembe ve Cuma günü Pegasus'ta zirve yapma mücadelesi vereceğiz. Ee, yarın e, şimdilik yani iki yüz otuz sekizin üzerinde olmak e, gayet iyi diyebiliriz. Şöyle biraz da e, şey yapalım. E, büyütelim şeyimizi. Evet, şimdilik arkadaşlar iki yüz otuz sekiz liranın üzerinde olmak gayet iyi diyebiliriz ki yarın da iki yüz otuz sekizin üzerinde kalma e, şeyini devam ettirebilirsek arkadaşlar. Ondan sonra Perşembe ve Cuma günü iki yüz altmış seviyesine doğru e, Fed'in e, rüzgarı ile Merkez Bankası'nın da pas geçmesi belki bir tık etki edebilir. İkisinde rüzgarı ile arkadaşlar yukarıya doğru iki yüz altmış liraya yeniden hamle yapıp zirveyi test etmeye çalışacağız Pegasus'ta arkadaşlar. E, Fonet yüzde sıfır nokta doksan üç oranında bir geri çekilme yaptı. on dokuz lira sıfır sekiz kuruşla e, kapanış yaptı. Fonet'te arkadaşlar daha önce bir senaryo e, çizmiştik. Çizdiğimiz senaryoyu e, gerçekleştirdi diyebiliriz. Şurada arkadaşlar yukarı doğru giderken bir boşluk bırakmıştı. Aşağı tekrar yeniden düzeltme hareketi çektiğinde boşluğu tam anlamıyla almadı arkadaşlar. Dip noktasına inmeden tekrar yeniden tepki buldu yukarı demiştim ve burada aşağı gelirken şu boşluğu almaya, tam anlamıyla bu boşluğu almaya gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştum. Yani şurada şu hareketi bir kez daha görebiliriz. Daha küçüğünü ve dibe inebilir dedik. E, geldi arkadaşlar, tam dip noktası olarak gördüğümüz yere kadar da indi. on sekiz lira doksan üç kuruşta idi. Şimdi şu çizgileri artık buradan kaldıralım.
Evet, bu çizgileri buradan kaldıralım. Yani hedef noktasına geldi, gelebilir dediğimiz boşluğu almaya bir kez daha inebilir arkadaşlar dediğimiz noktaya indi. Bakın boşluk noktasının dip noktasına geldi. İğneler vurdu vurdu vurdu. Yatay bir e, hareketlilikle arkadaşlar on sekiz doksan üçün üzerindeyiz şu an. E, buradaki boşluk e, alanı hem yukarıdaki küçük boşluk hem aşağıdaki büyük boşluk ikisini de almış oldu arkadaşlar. Yarın on sekiz doksan üçün üzerinde kalmaya devam etmeye çalışacağız ki hemen akabinde Perşembe Cuma yukarı doğru e, tepki bulma mücadelesine gireceğiz Fed'in faiz kararıyla. Şu yukarıdaki mavi çizgiyi biraz uzatalım arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü artık bundan sonra tekrar yeniden bu mavi çizginin üzerine çıkma e, çabası göstereceğiz. Yani yarın belki buraya tepki yapabilir ama e, e, ola ki gergin geçer ise Fed faiz kararı öncesi arkadaşlar yatay pozisyon gösterir ise on sekiz doksan üçün üzerinde kalalım yeterli. Akabinde Perşembe günü on dokuz seksen bire hamle yapıp üstüne atmaya çalışabilir. Cuma günü de daha yukarı e, sat sinyaline doğru çıkma ihtimalimiz olabilir. Daha önceki videoda söylemiştim. Fed'in faiz kararı açıklanmadan şu boşluğu alabilir isek güzel olur demiştim. E, Fed faiz kararı açıklanmadan söylediğimiz gibi şurada üç kademeli aşağı doğru kademe kademe indi arkadaşlar. Tam da e, çizdiğimiz bölgeyi gelip test etti. Orada destek bulmayı başardı kendisine. Artık bundan sonra yarın on sekiz doksan üçün üzerinde kalmaya çalışacağız. Perşembe ve Cuma günü arkadaşlar, Perşembe günü on dokuz seksen bire hamle yapıp burayı kırmaya çalışacağız ve Cuma günü de akabinde sat sinyali bulunan yirmi lira otuz kuruşun üzerine çıkmaya çalışacağız. E, Fonet'te arkadaşlar. Altınay Savunma bugün sıfır çekti. doksan üç otuz beş ile yine e, kapanış yaptı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Altınay Savunma'ya <clears throat> evet, kendisini çok fazla bozmayan kağıtlardan e, birisi demiştim arkadaşlar. Tabi burada yukarıda fiyatlanan arkadaşlar falan varsa onlar biraz sinirli olabilirler belki de. E, ama aşağılardan fiyatlanmış olan arkadaşlar için gayet iyi. Bana göre e, Altınay Savunma, Odin Solution, Yiğit Akü, bunun üçü kendisini çok fazla bozmadı. Yukarıda takılan kağıtlar arkadaşlar. Diğer kağıtların birçoğu yüzde elli, yüzde altmış aşağılara döküldüler. Bu kağıtlar yukarıda tutunmayı başaran kağıtlar diyebiliriz. Hedef noktamızı daha önce de söylemiştik. doksan altı lira doksan kuruş bizim için psikolojik bir seviye. En azından benim için psikolojik demiştim. Yani doksan altı doksanın üstünde kalması e, zirve için umudumuzu yeşertecek arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> Şeylerin küçüklüğü de dikkat çekiyor açıkçası. Barların küçüklüğü de dikkat çekiyor arkadaşlar. Yani işlem hacminin biraz yoğun olmadığını gösteriyor bize. Yatay pozisyonunu sürdürebilir. doksan altı doksanı bir test etmeye çalışacağız yarın. Yukarı atabilir veya gelip iğne vurabilir arkadaşlar. Burada iğneleyebilir. Üstüne çıkamayabilir belki. Akabinde Perşembe ve Cuma günü hem doksan altı doksanın üzerine çıkıp hem de şu yukarıdaki yüz beş lirayı test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şunu biraz uzatayım şöyle. Evet. Ee, Perşembe ve Cuma günü yukarıdaki yüz beş lirayı test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle hedefimiz yarın biraz gergin olacaktır. Kafa karışık olacaktır Borsa İstanbul'da. E, doksan altı doksan çünkü Fed'in faiz kararı hem öncesi bir de faiz kararı akşam borsa kapandıktan sonra açıklanacak. Ona nazaran biraz böyle karışık, e, stresli olabilir Borsa İstanbul. doksan altı doksanı bir test edebiliriz belki. Ama dediğim gibi akabinde Perşembe ve Cuma günü Fed faiz kararının akabinde arkadaşlar e, burayı yukarı atacaktır. Bir yukarıdaki e, yüz beş liraya gözümüzü çevireceğiz. E, Perşembe ve Cuma günü e, Altınay savunmada yüz beş liranın üzerine atabilir isek eğer arkadaşlar tekrar yeniden e, zirveye doğru hareket alma umudumuz doğacak. Ayın birinde de S and P'den kredi notu artışı gelir ise o zaman e, zirveye doğru hareketlilik gösterebiliriz canlarım. Biraz e, sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani bulunduğu yer e, kağıdın bana göre benim açımdan kötü değil. Hani ben buralardan fiyatlanamam. E, daha aşağıları hedef göstermiştim daha önce biliyorsunuz abi buradan alınır mı diyen arkadaşlara altmış sekiz kırk beşe inseydi alacaktım. yetmiş üç elli beş bir kademe yukarıdan yukarı doğru bastı gitti, alamadım demiştim. Hani buralar benim için <clears throat> pahalı yerler. E, şimdi arkadaşlar dediğim gibi doksan altı doksanı e, hedef noktası olarak gözeteceğiz. Oraya doğru bir hamle yapmaya çalışacağız. Perşembe ve Cuma günü yüz beş liranın üzerine çıkmaya çalışacağız Altınay savunmada arkadaşlarım. Pasifik donanım yüzde iki nokta sıfır dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatı yetmiş iki lira kırk beş kuruştan e, kapattı arkadaşlar. Şöyle Pasifik donanıma baktığımızda şu en dibe doğru sarkmış olduğu noktadaki çizgimiz arkadaşlar bizim artık son kalemiz demiştim. E, çünkü e, grafiğimize baktığımızda arkadaşlar en son destek bulduğumuz noktamız da orası. Yani artık burayı aşağı kırarsa nereden destek bulacağı hiç belli olmaz arkadaşlar demiştik. E, oraya doğru sarkma yapıp tekrar yeniden toparlamayı başardı. Burası şurada görüyorsunuz son dip noktasıydı arkadaşlar burası. E, tekrar kendini toplamayı başardı. altmış dokuz seksenin üzerine çıktık ve sat sinyalini bir iğne vurup tekrar yeniden geri çekildi. Artık bundan sonra yarınki hedef noktamız sat sinyalini ala döndürmeyi denemek olacak.
Yarın arkadaşlar aşağıda bir kere hedef şeyimiz belli. Destek noktamız belli. altmış dokuz seksen arkadaşlar destek noktamız. Ee, biz sat sinyaline yakınız. Bir üfürük yukarı doğru tepki bulabilir isek yarın sat sinyalini ala döndürmeye çalışacağız. Ve akabinde perşembe günü yetmiş beş kırk beşin üzerine çıkabiliriz. Cuma günü de arkadaşlar bir üstteki yetmiş sekiz elliyi test etmeye çalışacağız. Şimdi bizim hafta sonu için, yani cuma günü için Pasifik donanımındaki hedef noktamız yetmiş sekiz lira elli kuruş olacak arkadaşlar. Ama yarın biraz gergin olabilir. Yarın şurada bir üfürük yukarı hareket hamle yapıp da sat sinyalini ala döndürebilirsek bizim için e, güzel bir hedef e, olarak ben sat sinyalini görüyorum açıkçası. Ala döndürebilir isek güzel olacak arkadaşlar. Onun akabinde Perşembe Fed'in faiz kararı ile birlikte e, yukarı tepki bulabiliriz. yetmiş beş kırk beşin üzerine atabiliriz arkadaşlar. Cuma günü de daha yukarıdaki yetmiş sekiz otuz beşin üzerine çıkma mücadelesi vereceğiz Pasifik donanımda arkadaşlarım. E, dediğim gibi Pasifik donanım en dip noktalarına geldi. Açıkçası e, kenarda boşta param olsa bir miktar buradan almayı düşünebilirdim e, Pasifik donanım için. Anlattıklarım, konuştuklarım tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı, sattığı hisseden sorumludur arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.